Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Pet Shop açıyoruz dostlar. Bugün e, ilk bugünkü işimiz de dostlar sizlerle birlikte bir Pet Shop dükkanı açmak olacak. Umarım izlerken zevk alırsınız. Şöyle bir kapak fotoğrafı için bir ekran resmi aldık. Evet, reklam çıkıyor. Tamam. Şöyle dostlar iki dakika sizi bekleteyim. Ee, interneti kapatıp geleyim dostlar. Çünkü internet olunca e, reklam çıkıyor. Hemen geliyorum. Evet dostlar, interneti kapattık. Geldik. Reklam çıkmayacak artık. Bugün bir pet shop açıyoruz. Oyun gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti dostlar. Bakın şimdi buradan isterseniz new game, isterseniz play yapabiliyorsunuz. Play yaparsak benim daha önceki girdiğim server'a girecek. Şimdi arkada bir müzik var. Şöyle müziği kapatacağım. Şimdi burada new game var. New game'e basıyoruz. İlerlemeniz kaydedildi. Ses dinlenecek mi? Dinlenecek diyor. Şimdi tekrar new game diyelim. No diyelim. Şimdi burada play ile basıyoruz. Evet, sıfırdan bir pet shop dükkanı açtık dostlar. Şimdi buradan kapıya çıkmamızı istiyor. Böyle otobüs geliyor dostlar. Otobüs bizi alacak. Pet shop dükkanımıza götürecek. Bakın burada. Bu tarafa dönüyor. Bakın pet shop dükkanı hemen sol tarafımızda. Evet, burada gördüğünüz gibi pet shop'umuz burada. Şimdi öncelikle burayı satın almamızı istiyor yüz dolara. Hemen ödüyoruz. Bu arada altı bin dolarla oyunu başlıyoruz. Yani gördüğünüz gibi pet shop dükkanımız geldi. Şimdi ismini yazmamızı istiyor bizden. Hemen buraya geliyoruz ve buraya isim yazacağız. Ne yazalım? Sedat Pet Shop. Böyle mi yazılıyor acaba? Galiba böyle yazılıyor. Yanlış yazdıysam da önemli değil. Logomuzu değiştirebiliyoruz. Ben bir öncekinde arkadaşlar, yani sürekli hayvan, kedi, köpek satmayacağımız için bence bu iyidir. Bunu mu bırakalım? Ben bir öncekinde bunu bırakmıştım dostlar. Şunu bırakmıştım. Ben yine bunu bırakayım. Buradan büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Büyük kalsın.
Ondan sonra bakın şu altta save var. Save'e basıyoruz. Ve bitmiş oluyor. Şimdi içeriye girmemizi istiyor. Home yapalım. Şöyle next yapalım. E tekrar play diyelim. Sıfırdan başlıyor. Ha, oyunda kayıt olayı yok o zaman. Anlaşıldı. O zaman tekrardan aynı yere gideceğiz. Tamam, tekrardan bizi götürüyor. Az önce yaptıklarımızı tekrar yapacağız. beş bin dört yüz dolarımız var bu arada. Şimdi tekrardan sıfırdan satın alacağız. Yes yapıyoruz, alıyoruz. Tekrar bu animasyon aynı yazıyı bir daha ayarlayacağız. Tamam. Aha zaten direkt geldi. E, aramaya gerek yok o zaman. O zaman direkt save yapıp çıkalım. Tamam. Tamam, içeriye şimdi girmemizi istiyor. Next yapalım. Tamam. Evet dostlar, oyunumuz hazır. Artık oynayabiliriz. Şimdi etraftaki çöpleri toplamamızı istiyor bizden. Her oyunda olduğu gibi. Bunda da çöp olayı var. İşte yerde pasmas pasmas var arkadaşlar. Onları alıyoruz. Evet, bunlar bitti mesela. Çöp burada. Hemen çöpe getiriyoruz. Böyle çöpün içine atıyoruz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz dostlar abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Tekrar geliyoruz. Çöpün tam önünden içeriye atıyoruz. Şimdi bu camdaki gazeteleri toplamamızı istiyor bizden. Hemen dostlar onları da. Hemen şunlar orada kaldı mı? Orada kalmadı. O zaman buradakilerle devam. Tamam. Direkt gazeteleri falan söktük. Yerleri paspaslamamızı istiyor. Onları da göstereceğim dostlar. Bu arada eğer oyunu beğenirseniz çekmeye devam edeceğim. Önce şunları toparlayalım.
Bir tane yere düşmüş dostlar, onu da alıyorum. Tamam. Şimdi bakın. Şurayı açıyoruz. Şöyle. Bakın burada paspas var. Bunu alıyoruz. Ve yerleri temizliyoruz. Silme animasyonları falan da güzel. Ondan sonra dostlar bize kalan paramızla e, şey yapmamızı istiyor bizden. Evet, temizlik işlemi de tamam. Next'e basıyoruz tekrardan. Ve yeni görevler geldi. Şimdi geliyoruz bilgisayarın başına. Buradan öncelikle bundan, bundan ve bundan alıyoruz. Ardından home diyoruz. Buraya geliyoruz. Birer adet de bunlardan alıyoruz. Gördüğünüz gibi sepetimiz bu. Hemen satın alıyoruz. Oka basıyoruz. Satın alıyoruz. Oka basıyoruz. Home'a basıyoruz. Av aldık ya. Düşmüyor şu anda. İnterneti açalım. Belki internet de kaldır diyeceğim ama yok. Hani internet tanesiz de olabilir. Almama izin vermiyor şu anda dostlar. Ne yapmamı istiyorsun dostum? Belki bug'a girmiştir diye dostlar tekrardan bir almayı deneyeceğim. Bir bundan, bir bundan, bir bundan. Home. Bir adet bundan, bir adet bundan, bir adet bundan. Ardından bu. Allah Allah. Çıkamıyoruz da. O zaman şöyle yapalım. Direkt repare yapalım tekrar.
Buralara dostlar reklamlar yapabiliyoruz. Tekrar bilgisayarın başına oturup kapıyı açtım. Belki kapıyı açmamı istiyordur diye. Yok, yine aynı yazıyı diyor. Bir şey unuttuk mu ya? Galiba bir şey unuttuk gibime geliyor ya. Yok ya, yine aynı yazıyı diyor. Dostlar ben burasından sonrasını anlayamadım. Neyse biraz etrafı turlayalım. Eğer oyun, oyun hoşunuza giderse ben zaten burayı öğrenirim. Şimdi iyi bakalım. Galiba buralara reklam falan yapabiliyoruz. Bu ne, basket sahası mı burası? Yo. Buraya reklam falan yapabiliyoruz. Neyse bugünlük videomuz da bence buraya kadar olsun. Zaten ne yapacağımızı da anlamadım. Doğru yazmışız değil mi? Aynen aynen doğru yazmışız. Tamam. Evet dostlar. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her abone ve her like bir sonraki video için gerçekten çok e, moral ve motivasyon oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bunu çözünce zaten devam ederim eğer izlenirse de. İzlenmezse de zaten bu oyunumuzun ilk ve son videosu olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.